Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün evet hareketli bir gündü. Biraz ironik, ironik tweetler attık. Ancak haberler aslında güzeldi. Borsa İstanbul'un açılışları da garipti. Önce bir yeşil açtık yukarıya doğru. Sonra satış geldi. Hop hop iniyoruz iniyoruz derken bir yükseldik. Sonra öğleden sonra saat on yedi civarında satışları sertleştirdi bir anda. Halbuki saat on beşte güzel haberler gelmişti. Moody's bankacılığın görünümünü yükseltmişti. Bankacılığın görünümünü yükseltirken hop hop aşağı iniyoruz derken son anda, hatta ben bugün dikkat ettiğimde sat sinyali yandı söndü, yandı söndü, yandı söndü sat sinyali. Ancak son anda son on beş dakikada bir toparlamayla BoFA aldı ve götürdü. Teknik sinyalleri yeniden ala getirdi arkadaşlar. Arkadaşlar borsa tam bir panayır yeri. Yani sirk yeri. Bank of America BoFA cirit atıyor. Yani malı döküyor, malı topluyor, döküyor, topluyor, tokatlıyor. İstediği her şeyi yapıyor BoFA. Yani bugün aslında güzel haberler vardı. Ancak biz bu güzel haberler nedir? Bakın iki bin on altı yılından beri sanırım son yedi yıldır bankacılıkla ilgili yurt dışından, özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarından ilk defa güzel bir haber geldi. Bankaların ekonomik görünümünü negatiften durağana çıkarttı. Güzel bir şeydir. Ekonomik notu arttırılmadı. Ekonomik görünümleri yani negatif olur, negatiften durağan olur, durağandan pozitifi gösterir, pozitiften sonra notunu arttırır. Yani bundan sonraki bir aşama kredi derecelendirme kuruluşlarından bankalar için pozitif görünümdür. Pozitif görünümünü korumaya devam ederse pat diye not artırımı gelir. Bence bugün borsalar için aslında güzel bir haberdi. Çok iyi bir haberdi. Bence aslında hisse alınması gereken bir haberdi. Yani bu, bu haber aslında ben ama alamadık. Cesaret edemedik. Güzel haberlere doğru. dokuz bin üç yüzler görünüyor yukarıda. Peki dokuz bin üç yüzlere giderken niye mal alamıyoruz? Niye pozisyon açamıyoruz? Değil mi? İşte burada bana ben dediğimde şuraya kocaman kırmızı büyük puntolarla borsada manipülasyon var diye yazdığımda bana itiraz eden arkadaşlar bile ya Selçuk Bey doğruyu söylüyor. Bu borsada manipülasyon var. Aslında bankalarla ilgili iyi haber geldi. dokuz bin üç yüze gitmesi lazım ama ı-ı, belki de malı boşaltmak için iyi bir sebep olur. Üzerimize malı yıkarlar diye düşünüldü.
İşte siz alınması gereken yerde alamıyorsanız, satılması gereken yerde satamıyorsanız işte buna manipülasyon denir arkadaşlar. Yani aslında kötü haber üst üste geliyor. Enflasyon yükseliyor. Bankacılığın üzerinde düzenlemeler yapılıyor. İşte ne bileyim faizler yükseliyor. Başka olumsuz gelişmeler devam ediyor. Ama borsa hiç dinlemiyor, yukarıya doğru gidiyor. Aslında satılması gereken yerde ve diyoruz ki trendi takip edin, iyi gidiyor. Ondan sonra iyi haber geliyor. Fakat o kadar aşırı fiyatlanmışsınızdır ki o iyi haber kulak ardı ediliyor. Çünkü önceki kötü haberler nasıl kulak ardı edildiyse o iyi haber de kulak ardı ediliyor. Aslında normalde burada sizin hisse alıp dokuz bin üç yüz lira kadar kahvenizi çayınızı alıp pencereden dışarıyı izlemeniz gerekiyor. Yapabildik mi? Yapamadık. Çünkü niye? Çünkü manipülatif, manipülatif bir ortamdayız. Manipülasyon olduğundan dolayı endişe içerisiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey işte bankaların not yükseltişi, görünüm yükseltişi önceden belliydi. E ben bunu nereden bileyim? Yani hangi birimiz biliyordu? Bir ay önceden on üç doksan beş olan Akbank otuz üç doksan beş olmuş <laughs> otuz günde. Efendim neymiş? Bankaların görünümü yükseltilecekmiş. E bunu hangimiz biliyordu? Bunu en tepeye geldiğinde bugün Bloomberg açıkladı. Biz de duyduk. E peki en iyi haber tepede gelir. Ya arkadaş en iyi haber tepede gelirse tamam bunu da kabul ediyoruz. Biz de insider trader olmadığımıza göre, içeriden bilgi alıp trade edemediğimize göre o zaman biz hiçbir zaman para kazanamayız demektir. Nasıl kazanacaksın? Yani insider trader. Demek ki bu adamlar içeriden bir yerlerden haber aldılar. Bankaların görünümü yükseltecekler diye on üç doksan beş olan Akbank'ı otuz üç doksan beşi otuz günde getirdiler. İşte diyorum ya, spekülasyon mu dersiniz, manipülasyon mu dersiniz, ne dersiniz deyin. E bugün ne oldu? İyi haberler geldi. Aslında bizim hisse almamız lazım. Gözümüzü yukarı dikmemiz lazımken palapat diye vurdu. Hop nereye? Ne oluyor? E peki düştük. E düşüyor muyuz? E sonra ne oldu? Sat sinyalini yakıyor, bırakıyor. Sat sinyalini yakıyor. yedi bin beş yüz elli sekizlerdi sanırım. yedi bin beş yüz elli sekizler olması lazım değerli arkadaşlar. Oralardan getirdi. Ondan sonra tekrar yukarıya topladı. Nanik ayı tuzağı dedi. Borsada sinyaller al dedi. E şimdi böyle bir ortamda yani iki tane yapacağınız iş vardır arkadaşlar. Ya benim gibi satar çıkarsınız, geçersiniz, gidersiniz. Düşmeyi beklersiniz. Ya da ekranınızı kapatırsınız, tamam mı? Arkadaş benim umurumda değil dersiniz. Çünkü burada teknik de yok. Burada temel de yok. Yani temel analiz de yok. E burada dersiniz ki arkadaş ben kapattım ekranı, uzun vadeciyim. üç yıl sonra görüşürüz. Abi eyvallah. Ya öbür türlü ekran izle, ekran bırak, ekran izle, adamın kafası böyle asansör gibi testleri içerisinde adamın kafasını aptallaştırır ve hata yapmanızı çoğaltır. Değerli arkadaşlar, şimdi deniyor ki bazen yıl sonu sizin borsa tahmininiz nedir? Arkadaşlar ben yıl sonu borsa tahminisini söyleyebilmem için Yani biz kendimizi hedge etmek için, enflasyona karşı korumak için neye yatırım yapıyoruz? Borsaya yatırım yapıyoruz. Niye? Enflasyona karşı bizi korusun diye. Ancak enflasyona karşı bizi korusun derken yatırım yapmış olduğumuz şirketler kendilerini enflasyona karşı koruyabiliyor mu, koruyamıyor mu? Bunun hesabını yapmamız lazım. Ama bilançoyu görmüyor. Kardemir tavan gidiyor. Petkim tavan gidiyor. Ereğli tavan gidiyor. E olabilir. Ancak bu şirketlerin şimdi gördüğümüz kadarıyla bilançolarının kendine hayırları yok. İşin açıkçası üçüncü çeyrekten de ben çok büyük umutlar içerisinde değilim. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar bakın enflasyon, faiz, resesyon ve maliye politi ve e, maliye politikaları ve para politikalarının kararları önemlidir. Yani siz bu durumda enflasyon, faiz, resesyon ve bilanço. Şimdi siz bunlar içerisinde bilanço iyi geliyor mu? Peki gelen bilanço enflasyonu ve faizi yenebiliyor mu? Şimdi Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda medyan tahminisi yüzde elli üçtü. O enflasyonun zirvesi yüzde altmış üçtü. Şimdi Merkez Bankası'nın yüzde altmış üç hedef verdiği bir enflasyonist bir ortamda gerçek enflasyon ne olur? En az yüzde yüz olur. Peki yüzde yüz olan bir yerde, yüzde yüz enflasyonu hedefleyen bir Merkez Bankası'nda bilançolar enflasyonu yenebilir mi? Ahlaki yöntemlerle para kazanarak yüzde yüz enflasyon nasıl yenilebilir? Yani yüzde yüz bir performans göstermeniz lazım ki enflasyonu yenebilirsiniz. E peki faizi yenebiliyor musunuz? Öz kaynak karlılığınız artıyor mu? Şimdi şirketlere bakıyoruz. Satışları artmış ama FAVÖK marjları düşmüş. Ondan sonra net karlılıklarına vurmuş. Net karlılık düşmüş. Niye? E çünkü adam at arabasıyla mal dağıtmıyor ki. Arabayla mal dağıtıyor. Dün akşam gene benzine zam geldi. Adamın maliyetleri artıyor. Sigorta maliyetleri artıyor, vergi maliyetleri artıyor, personel maliyetleri artıyor, asgari ücret maliyetleri artıyor, akaryakıt giderleri artıyor, elektrik maliyeti artıyor, enerji maliyeti artıyor, fotokopi kağıdı maliyeti artıyor, amortisman maliyeti artıyor, FAVÖK marjı hop dibe düşüyor. FAVÖK marjı düştü mü adamın hasılatı yukarıya doğru gitmesine rağmen adamın net karlılığı düşüyor. Yani adam çalışıyor, çalışıyor ama enflasyonu yakalayamıyor, enflasyonu yetişemiyor. Resesyonda ne olur? Resesyonda işte şimdi burada en azından bir satışı var. En azından bunlara yetişemiyor ve bu karlılığını alıp götürüyor. El elde baş başta oluyor. Resesyonda işte burada o satışları da olmaz. Hasılatı da olmaz. Çünkü satacak malı satacak da kimse bulmaz. Bu sefer hasılat da düştüğü zaman yani negatif net karlılık şu kadarken şu kadar bir bar olur grafiklerde. Net karlılık eksi yönlü. İşte resesyon budur. Yani diyoruz ya enflasyon, sürekli enflasyon. Evet Selçuk Bey sürekli enflasyondan bahsediyorsunuz. Borsa şirketlerden bahsediyorsunuz. Enflasyon. Ya arkadaş şirketler alıyor bir tane cin götürüyor şey yapıyor. Ben ne bileyim. Veya bir hisseyi alıyor ne bileyim. Borsa şey bilançosu çok kötüyken tak diye yüzde yedi tavana gitti. O zaman bilemedim, bilemedim, bilemedim. Ya bilemedim değil, bilanço ortada. Neyi bilemedik arkadaş? Bilanço ortada. Neyi satın alıyorsun sen?
E diyoruz ya işte o yüzden bazı şeyleri bilin, bazı şeyleri kendi kafanızda kurmayı öğrenin. Ondan sonra borsayı kendiniz daha iyi okursunuz ve burada Selçuk Üstadınıza daha iyi hak verirsiniz. E bugünkü olaylar ne? Manipülasyonun dibi. Manipülasyon yani dili olsa bu kadar konuşur. Yükseltti, düştü. Çıktı, düştü. Dedik sat sinyalleri geldi. Çok kötü. Stop olun, stop olun, hop yükseltti. Nerede? on dakika içerisinde. Ya olacak şimdi? Olur. Adamın parası çok. BoFA bir anda döküyor, bir anda topluyor. Dık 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 at koşturuyor. Durduran var mı? E yok. E böyle bir yerde bul karayı, al parayı, bul karayı, al parayı olur. Allah kolaylık versin. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bugün yeşil yaktık. Yeşil yaktık. Şuradaydık. Yukarıya doğru gidecek derken mesela şurada yeşil yakıyorsunuz. Şuraya doğru gidecek derken hop bir kırmızı barı yaktı burada. Ondan sonra düşüyor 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 derken ondan sonra hop buraya kadar indirdi. Buradan tekrar yukarıya doğru getirdi. Sonraki saat grubunda tekrar hop buraya kadar aşağı doğru indirdi. Yukarıya doğru çıkardıktan sonra sert bir satış verdi tekrar aşağıya doğru. Şimdi burada sat sinyalinin uçları falan yanıyordu. Şu bara geldik. Şuraya geldi. Şurada sat sinyali yandı. Ancak şurada tekrar yukarıya doğru götürdü. Hareketli ortalamanın zaten hemen üstünde görüyorsunuz, şuraya yukarıya doğru kapattı. Şimdi şurada bakın şu, şu barı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada şu bar alta indiği anda şurada şu noktada şurada sat sinyali sel yandı yandı söndü yandı yandı söndü yandı yandı söndü. Ancak şunu yukarıya doğru getirdi. Yukarıya doğru yedi bin altı yüz doksanda kapanış yaptığından dolayı şu an Borsa İstanbul'da herhangi bir sorun yok. Bir sıkıntı yok. Bunun bir kar satışı olarak değerlendirebileceğimizi söylüyorum. Bu da sağlıklı bir şeydir. Kar satışı olarak değerlendirilebilir. Bence şu an paniklenecek, endişelenecek borsada herhangi bir durum yok. Ancak şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Yani BoFA, Bank of America, Borsa İstanbul'la kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Karşısında diğer yok A bir Kapitalmiş, Gedik Yatırımmış, Info Yatırımmış, bunlar hikaye arkadaşlar. Bu yatırım şirketlerini BoFA donunda sallar diyeyim ben size. O yüzden yani alıyor mu satıyor mu ona takaslarına bakmak lazım ama bu da çok şey değil. Alırken satıyor, satırken alıyor. Garip bir durum. Takas analisti de değilim. Dediğim gibi ya satıp çıkıp kenarda duracaksınız ya da ekranı kapatacaksınız. Ben uzun vadeciyim arkadaş, hissemi de satmıyorum. Ben nereye giderse gitsin ben otururum ekran izlemiyorum. Çünkü bu ekranı izlemek adamı delirtebilir arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.